Şimdi tam lafımı kesip bunu soracaktım. Şimdi o dönemde bütün bunlar yapılıyor. Yani işte Thrace'de o var, Atina'da o var, İtalya'da bu var.
Güney İtalya'da bunlar var, evet.
İşte Güney İtalya verimli bir yer mesela, oradan başkaları da çıkacak daha sonra.
Evet.
Bütün bunlar varken Arşimet.
Bir tanesini bari Arşimet. Abi herkesin bildiği bir isim yani Güney İtalya. Siraküz'dan.
Bütün bunlar varken bir yandan da çok tanrılı da olsa bir din var.
<laughs> Din var.
Peki din bunlar üstüne bir baskı kurmuyor mu? Yani bunlar, kardeşim bunları düşünmeyin.
Fatih'cim
Burada Zeus var, Zeus her şeyi çözmüş. Yanında da işte yamakları var, onlar da zaten diğer konulara bakıyorlar. Siz karışmayın demiyor mu?
diyor.
Diyor değil mi?
Diyor ve Anaksagoras Atina'dan kovuluyor. Hatta Perikles diyor ki kalırsan seni.
Yani tek tanrı çok tanrı fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor.
Tanrılar
Yani din oldu mu felaket. Perikles arkadaşı Anaksagoras'a diyor ki kaç.
kaç?
Kaç buradan diyor. O da bizim Lapseki'ye geliyor. Lapsakos o zamanki adıyla. Burada ölüyor adam.
Sana yakın hepsi.
Evet, bana çok yakın sağ olsunlar. Fakat senin sorduğun <laughs> şey de şu ima var. La halk bunların farkında mıydı? Bir halk var. Zeus'a tapan, tapınaklar yapan, bilmem neler yapan bir halk var.
Horoz kesen.
Evet, horoz kesen.
Hastanede horoz kesen. Hastane için horoz kesen.
Evet abiciğim. Bir gün Oxford'dayım. Yeni gitmişiz. University College'da bizim high table hakkımız var. Falan. Yalnız karını götüremiyorsun. Ama bir başka kadını götürebilirsin. Biz de benim doktor hocam Dewey ile anlaştık.
Fırsat bu fırsat dedin.
O Oya'yı götürüyordum, ben onun hanımı Molly'yi götürüyordum. Biz karı koca hemen bir grup halinde gidiyor. 4 kişi gidiyorduk. Şimdi high table'da yemek yemek için önce common room'a gidiyorsun. Common room'da sherry ikram ediliyor. Sherry'ni içiyorsun. Zamanı geldiği zaman seni sıraya sokuyorlar. Başla master. Sırayla gidiyorsun. High table, şimdi öğrenciler böyle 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 böyle. High table böyle onların önünde ve biraz yüksek bir yerde.
Hogwarts şatosu gibi bir yer tarif ettin.
Abicim zaten oralarda çekilmiş Hogwarts çatosu. Şimdi gidiyorsun oraya, oturmak yok. Master başta ayakta duruyor. Herkes ayakta ve muhakkak cübbeli olmak zorundasın. Cübbelerini giyiyorsun.
Oya da giydi mi?
Herkes giymek zorunda. Falan. Şimdi öğrenci duaya başlıyor. Latince okuyor herif duayı. Master cevap veriyor.
Latince.
Latince cevap veriyor. Ondan sonra hepsi amen diyorlar, oturuyorlar. Yani bu amen diyen heriflerin benim tanıdığım...
%90'ı inanmıyor.
Evet. Abi %90'ı dinsiz bu heriflerin. Ama o gelenek sürüyor.
Gelenek.
Ha ondan sonra yemek bitti. Meyve odasına geçiyorsun. Meyve odasında da benzer bir masa var. High table'da yanına oturduğun adamların yanına oturamıyorsun.
Yer değiştirmek zorundasın.
Gerçekten. Sosyalleşme.
Aynen. Falan port şarabı ikram ediliyor. Bu Portekiz kökenli tatlı bir şarap.
Porto şarabı.
Port şarabı ikram ediliyor. Birden başuşak, butler, elinde bir gümüş o zaman vardı. Şimdi herhalde kaldırmışlardır. Gümüş bir kutu açıyor. En kalite pürolar. Havana püroları falan böyle. Herkese ikram ediyor. İsteyen alıyor. Ortada muhtelif zamanın meyveleri.
Bana ilk burayı dayın vermişti.
Ay işte. <laughs> Dayım oralara girememiştir. <laughs> Falan ondan sonra orada oturuyorsun falan. Neyse. Biz Common Room'a gittik bir gün. İşte ben bu size anlattıklarım hakkında ukalalık ediyorum. İşte öyle muazzamdı millet, öyle Yunanlılar bu kadar rasyonel adamlardı falan. Şöminenin önünde bir adam oturuyordu. Yavaş yavaş kalktı. Uzun boylu bir herif. Yanımıza geldi. Bak arkadaşım dedi. Senin anlattıkların benim dedi ihtisas konum. Hepsi palavraydı. Bu adam George Cockwell. Dünyanın en önemli klasikçilerinden biri. Adam onu
Peki madem palavraydı niye bize anlatıyorsun bunları?
dinle. Oya bir kahkahayı bastı. Abi ölüyorduk.
Şimdi de gülüyor orada zaten.
Ölüyorduk gülmekten. George Cockwell bunu söyleyince dedi ki bak dedi o senin anlattıkların dedi. Çok küçük bir elite hapsolmuş şeylerdi. Halkın dedi haberi yoktu bunlardan. Halk dedi gene dedi tanrılarına inanıyordu, bilmem nesine inanıyordu. İnsanları öldürüyordu bu iş için. İşte Anaxagoras'ın kovulduğunu falan söyledi. Onun için zannetme ki dedi o toplum bizimkinden çok farklıydı dedi. Ama dedi bu adamların dedi bir devrim yarattığı doğrudur. Müthiş dedi. İlk defa bu fikir ortaya döküldü.
Ama işte o halktan bugün kimse hatırlamıyor. Mesela o günkü vali hatırlanıyor mu? Milet valisi.
Hayır, hiç düşün. Milet tiranlı biliyor musun? Hayır.
Ama
Millet'te kim vardı? Milletin meclisinde kim vardı biliyor musun?
vardı hiç bilmiyor.
Hayır. Mümkün de değil öğrenmen zaten.
Milletin en zengini kimdi bilmiyorsun.
Hayır. Kaydedilmemiş bile be.
Ama onları hatırlıyorsun.
Bunları herkes tanıyor.
3000 sene sonra tanıyorsun.
Evet abiciğim. Ve Anaximandros'un en azından Roma Arkeoloji Müzesi'nde bir kabartması var. Ve diyorlar ki bu diyorlar orijinalinden kopyalanmış bir Roma kopyasıdır ama orijinalinden.
Kapıdan.
Yani biz Anaximandros'un neye benzediğini de biliyoruz. Hafif kel bir adam. Falan şimdi bu bilim ortaya çıktı. Sokrat diyor ki mühim olan bu değildir. Peki mühim olan nedir? Mühim olan ahlaklı, bilgili bir insan olmaktır.
İyi be kardeşim, nasıl olacağız bunu? Şimdi bu nereden ilham gelmiş Sokrat'a? Bir gün Sokrat şeye gitmiş. Veya gidenler anlatmış. Delphi'de Apollo'nun kahinlerine gitmiş. İşte bunlar kadın rahibeler. Gidiyorsun soruyorsun. Mesela Kresus gitmiş oraya. Bunlar demişler ki eğer Perslere karşı savaş açarsan sen bir imparatorluğu batıracaksın. Bu da çok sevinmiş. Persleri batıracağım zannetmiş.
Kendi imparatorluğu.
Kendisi <laughs> kendi imparatorluğu biliyorsun 584 savaşı. Kendi imparatorluğunu batırmış. <laughs> Falan. Her zaman bu kahinlerin söylediği açık değil. Oradan kafanı kullanman lazım. Şimdi birisi sormuş.
Öyle bir anlattın ki sanır, duyan da zanneder sen kahinlere inanıyorsun.
Hayır efendim, alakası yok. Kahinler uyanık. Öyle bir şey söylüyorlar ki ne tarafa çeksen gider.
Nereye çekersen olur.
Ha. Falan birisi gitmiş. Demiş ki insanların en akıllısı kimdir? Kahinler de Sokrates demişler. Bunu Sokrates'e söylemişler. Sokrates de demiş ki ben hiçbir şey bilmeyen bir adamım. Acaba niye böyle söyledi? Sonra Sokrates düşünmüş. Ben demiş en azından hiçbir şey bilmediğimi biliyorum.
Bilmediğimi biliyorum.
Ötekiler bunu bile bilmiyorlar demiş. Ondan sonra Sokrates malum. Biz artık daha fazlasını Platon'dan öğreniyoruz. O diyaloglarından 6 tane diyalog var. Şimdi burada bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Biz gerçek Sokrates'i tanıyor muyuz? Yoksa bizim tanıdığımız Sokrates,
Platon'un anlattığı ve kendi anladığı kadar mı?
evet, Platon'un yarattığı bir Sokrates imajı mı? Hayır, bir Sokrates denen bir adamı biliyoruz. Çünkü Ksenofon da bahsediyor, şey de bahsediyor, Eskilos da bahsediyor. Ama şimdi Platon müthiş zeki bir ve adam sanatkar. Yani şahane diyaloglar yazıyor. Yani Fransızlar okutmuştur size onları.
Ben sevmem.
<laughs> Abicim al benden de o kadar ama okuduk mecburen.
Evet, mecbur.
Tamam mı? Şimdi Eskilos ve Ksenofon'un anlattıklarına bakıyorsun. Hakikaten bağnaz, yobaz bir herif bu Sokrates. Platon'un anlattıklarına bakıyorsun. İşte sorgulamayı seven, bilmem ne falan filan. Fakat iyi okursan onu. Mesela Meno'da, Meno diyaloğunda Sokrates şunu iddia ediyor. Önce Fedon'da şunu iddia ediyor. Ruh ölümsüzdür. Ne yapar ruh? Canlıdan canlıya dolaşır.
Ondan sonra Meno'da işte bir köle çocuk var evde. Şimdi diyor ben bunu ispat edeceğim. Bu köle çocuğu çağıracağım. Geometrinin kurallarını soracağım. Göreceksiniz ki bilecek diyorlar. Çocuğun ne okuması yazması var, hiçbir şey yok. Sokrates soruları öyle bir formüle ediyor ki cevap şeyin içinde.
Diyor ki,
Sorunun içinde. Bertrand Russell da diyor ki bu sahtekarlıktır.
sahtekar. Sokrat oradan ne ispatlamaya çalışıyor peki?
Sokrates oradan ruhun varlığını, ruhun ölümsüzlüğünü ve bilginin kaynağının Dike olduğunu.
Bilginin ve bilginin
Çünkü kendisine adalet tanrıçasının zaman zaman vahiy gönderdiğini söylüyor. Ve dikkat ederseniz Platon diyaloglarının hiçbiri tartışılan konuda neticeye varmıyor. Hiçbiri. Ondan sonra Platon'un mesela Timaeus diyaloğunu düşün. Orada bir bakıyorsun bir yaratan var. Bir yaratılmış kainat, kosmos var. Düzenli bir kainat var falan. Oradan abi yavaş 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 doğudan gelen din kavramı Yunan düşüncesine hakim oluyor. Ve Nietzsche'nin de dediği gibi diyor ki Yunan düşüncesinin zirvesi diyor presokratiklerdir. Sokrat'la beraber bitiyor bu iş diyor.
beraber bitiyor. Bence Platon'la beraber bitiyor, sen Sokrat'la diyorsun.
Sen daha haklı olabilirsin. Çünkü tam bilmiyoruz. Yani tek bildiğimiz Platon.